Kitaba Dair'in yüz yirmi beşinci bölümünde Emel Akal Hoca'yı e, konuk edeceğiz. E, bin, T K P bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi e, Kim Hakiki Komünist? Portreler, Polemikler, İletişim Yayınlarından çıkan e, kitabıyla e, hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
E, hocam e, elinize kolunuza sağlık. Her kitabınızı zevkle okuduğum gibi bu kitabınızı da e, gerçekten zevkle okudum. E, insan portreler e, falan deyince e, şöyle kitabın içindekine e, bakınca açıkçası beklentisi e, hoca biraz daha belgelerle e, işte e, belgelerle zenginleştirilmiş halde e, Türk solunun kimi önemli isimleriyle ilgili genişletilmiş Google bilgisi verecek falan diye düşünüyor ama hiç de öyle bir e, portre yok ortada. E, burada baya baya bir ilişkiler ağını e, görüyoruz. O ilişkiler ağının birbirleriyle polemiklerini, mekanları görüyoruz. E, gerçekten de sadece bir Mustafa Suphi'nin hayatından falan filan çok daha fazlası e, olmuş. E, ben gerçekten çok şey öğrendim kitaptan. E, çok teşekkür ediyorum. E, bir, bir kere böyle bir çalışmayı şey yaptığınız için ve çok da çok e, yeni şeyler öğrendim. E, çok daha az şey biliyormuşum bu konuda. Siz de söylüyorsunuz hocam kitabınızda Mustafa Suphi ile ilgili e, acaba ne kadar çok şey biliyormuşuz diye. E, sizi, sizi hiç onu demeyin. E, ben de hiçbir şey bilmiyormuşum. E, sizin kitabınızdan bayağı bir şey öğrendim. Şimdi başta kitabın serüveninden bahsediyorsunuz. E, ben önce e, okuyucularımıza biraz da onu anlatmanızı isteyeceğim. E, doktora tezinizden bu yana e, biriktirdiğiniz bir çalışmanın nihai ürünü olduğunu söylüyorsunuz. E, nedir bu çalışma diye ilk önce bunu sorarak başlayayım hocam.
Ee, evet, artık e, bu konularda bir şey yazamam zannetmiştim Müslüman Komünistleri yazdıktan sonra. Yani söylenecek her şey söylendi, güneşin altında her şey söylendi. Ama sonra e, özellikle e, iki kişinin, yani Isırgan ve İslahi kod adıyla Yeni Dünya'da yazı yazdığını gördüğüm iki kişinin peşine düşüp de bunların birinin mülkiyeli, e, Mektebi Mülkiye mezunu, öbürünün Darül işte Fünun'da hoca olduğunu görünce çok şaşırdım. Allah Allah, kim bunlar, ne arıyorlar Bakü'de, nasıl olur da e, Mustafa Suphi'nin yanında olurlar? Tabii önce şey diye düşündüm, vay gene polis yollamışlar, gene devlet kontrolü falan diye düşündüm. Ee, o ikisini incelerken oradan Ahmet Cevat'a tekrar dokundum. Ahmet Cevat'ı ben hiç sevmezdim. Özellikle kadınlarla olan ilişkilerini anlattığı hatıralarındaki tutumu dolayısıyla ve kendi hatıraları kendi değerini aslında o kadar küçülten hatıralar ki tekrar dönüp onun hayatına bakınca Allah Allah, Celal Korkmazov'la arkadaş, Osmanlı e, Sosyalist Fırkası'nın belki içinde Paris'te Jean Jaurès'le tanışmış. Yani inanılmaz. Sonra bin dokuz yüz yirmi yirmi dört yılları arasında Mustafa Suphiler'in katledilmesi sürecinde hakikaten çok çok ciddi bir komünist. bin dokuz yüz yirmi ikideki Türk Halk İştirakî Fırkası Kongresi'ne gelmiş, Komintern delegesi, Allah Allah. Yani kendisinin bize yansıttığıyla benim bulduğum verilerle e, Ahmet Cevat'ı bulmak çok ilginçti. Sonra bu Salih Zeki meselesi beni çok uğraştırdı. Aslında en çok Salih Zeki ile uğraştım. Çünkü Salih Zeki Türkiye'li komünistlerin büyük yarası. Yani bir yanından Derzor canavarı diye biliniyor, öbür yandan Komünist Partisi'nin kurucusu diye biliniyor. Nasıl olur da böyle bir adam Komünist Partisi kurucusu olabilir diye Salih Zeki'ye girince biliyorsunuz Avagyan'ın e, kitabı, TÜSTAV'dan basılan kitabıyla e, iyice e, Türkiye'li özellikle sol okuyucuların gündemine girdi. Onu okuyunca Allah Allah, burada çok yanlış var. Çok hata var. Çünkü iki tane Komünist Partisi var. Bu iki Komünist Partisi birbirine karıştırılıyor. Birinin kurucusuyla öbürünün kurucusu birbirine karıştırılıyor. Onun üyesiyle onun üyesi karıştırılıyor. Dolayısıyla böyle inanılmaz. Tabii temin siz söylediniz. Ee, bir ömür artı iki, iki buçuk sene mesela bu kitabın yazılışı. Doktora tezinden bu yana otuz sene artı. Yani bu insanlar yumağı. Sonra Suphi'yi biliyorsunuz. Yani ben de yazdım, herkes yazdı. Yani Suphi için ne söylenilebilir dendiğinde peki Suphi hakkında ne biliyoruz? Gitmiş, partiyi kurmuş, gelirken öldürülmüş. Aslında hepimizin bildiği bu kadar. Halbuki bu adam Osmanlı İmparatorluğu'nun en elit, en iyi eğitim görmüş, Fransa görmüş, Mevlevizade, vali çocuğu. E şimdi o zaman şunu düşünüyorsunuz, Allah Allah, bu adam, tabii tam, e, bu adam Rusya'ya gidiyor.
Beyaz Osmanlı.
Dilini bilmez, örfünü bilmez, adetini bilmez. Nasıl oluyor da var oluyor? Yani şöyle düşünün, ben ne kadar değerli olursam olayım. Şimdi ben kalksam Kamboçya'ya gitsem. Hadi Kamboçya'ya gitmeyeyim.
Doğru.
Gene Müslüman ve Türklerin de olduğu mesela Türkmenistan'a gitsem. Ben orada nasıl var olabilirim? Kendimi nasıl kabul ettirebilirim? Nasıl olup da Muskomlara, işte bilmem kongrelere, bu işte bir iş var. İşte o zaman bütün böyle o bir ömür biriktirilen şeyler ilmek ilmek oya oya dökülmeye başlayınca, tabii burada yine ben Oktay Özel'in e, adını anmadan geçemeyeceğim. Ona böyle anlattım bir gün. Bana dedi ki bak dedi, bunları dedi sen dedi bu kadar detayı bir ömürle buldun. Sen şimdi bunu yazmazsan ya bunlar hiç altı çizilemeyecek ya da otuz sene sonra birisi ya bulacak ya bulmayacak.
O zaman ben bunların değerli olabileceğini düşündüm. İşin içine girince tabii bir derya deniz. Yani bir yirmi kişi daha anlatılabilir. Özellikle üç kişinin adını ben, e, genç araştırmacılara bıraktım. E, ve sonuçta özellikle Türk Komünist Fırkası'yla Türkiye Komünist Fırkası'nın arasındaki fark, nerede kesişiyorlar? Nerede ayrılıyorlar? Salih Zeki nedir? Ne kadar vardır hakikaten, e, Türkiye Komünist Partisi'nin içinde gibi detaylarla bu kitap, e, çıktı. E, okurların da, e, ilgi göstermesi benim için çok değerli oldu tabii.
Hocam gerçekten çok hoş bir kitap olmuş.
Bilmiyorum sorunuza cevap oldu mu?
O, tabii ki olmaz olur mu hocam? Çünkü iki farklı e, Komünist Partisi'nden bahsediyorsunuz. Türk Komünist Partisi demişsiniz, Türkiye Komünist Partisi demişsiniz. E, biraz da bu noktayı e, bir şey yapalım. Bunlar ne? E, ve aralarındaki farklar ne? Neden birbirlerine karıştırılıyor, karıştırıyorlar? E, onları size sormak istedim hocam.
Şimdi, e, on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da Meclisi Mebusan basılınca, e, Ankara, e, bütün dikkatini Sovyet Rusya'ya çeviriyor ve Mustafa Kemal, e, Kazım Karabekir'e haber yolluyor. Derhal, e, hem Azerbaycan'la hem, e, Sovyet Rusya hükümetiyle, Bolşeviklerle ilişki kurulsun deniyor.
Evet, evet.
Zaten ta bin dokuz yüz on dokuzda yollanmış, e, Doktor Fuat Sabit orada. E, çeşitli, benim anlattığım çeşitli vesilelerle orada bulunan Bahaettin Şakir'den Baha Said'e, işte Salih Zeki'den, e, Küçük Talat'a son derece önemli bir İttihatçı kadrosu var orada. Ve onlar Kazım Karabekir'in emriyle doğrudan Ankara'ya bağlı olarak bir Türk Komünist Fırkası kuruyorlar. Sanıyorum Mart sonu veya Nisan başı. Bakü'nün Sovyetleşmesi biliyorsunuz Nisan'ın yirmi beşindedir, yirmi yedisindedir. Bu bir ay süresince, e, Bakü'nün, Azerbaycan'ın Sovyetleşmesi konusunda kurulan, Fuat Sabit'in liderliğinde kurulan ama İttihatçıların temsilcisi olan Baha Said'in, ki karakol kurucusu aynı zamanda, liderliğinde Karabekir'le ve Türkiye ile ilişki kuran, bu arada da Bolşeviklerle ilişki kuran böyle bir Türk Komünist Fırkası oluyor. Şimdi buradaki kişilerin ben geçmişine de döndüm baktım. Bir bakıyoruz ki bunlar bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren Kafkaslar'da Kafkasya'nın Bolşevikleşmesi için Kızıl Ordu ile birlikte çalışıyorlar. Dolayısıyla Orjonikidze'nin, işte, e, Miyoka'nın, Eli, e, Eliava'nın, efendim, Ce-, Cel-, m, Korkmazov'un falan çok yakın yoldaşları haline geliyorlar.
Arkasından yirmi yedi Nisan'da e, Bakü Sovyetleştikten bir ay sonra Mustafa Suphi yirmi üç kişiyle birlikte, Heyeti Seferiye ile birlikte e, Taşkent'ten Bakü'ye geliyor.
Evet.
Ve tabii ki e, komünistleri kendi örgütü olan Türkiye İştirakiyun e, teşkilatını oraya getiriyor. Ve bir bakıyor ki orada bir parti var. Tabii bakıyor derken şaşırmıyor, o bilgilendiriliyor. Ve Bolşevikler Mustafa Suphi'ye diyor ki bak burada böyle bir parti var ve bunun içinde yedi tane bizim kefil olduğumuz komünist var. Bunları merkez komitene alacaksın. Şimdi bir yanda Küçük Talat'tan Baha Said'e kadar müfrit İttihatçılar, öbür tarafta işte Doktor Fuat Sabit, Süleyman Nuri, Yüzbaşı Yakup gibi gerçekten komünist olduğu düşünen adamlar. Mustafa Suphi biraz mecburen, yani Bolşevikler şimdi referans olunca ne yapabilir? Ee, bunları da alarak şeyi kapatıyor derhal, Türk Komünist Fırkası'nı, İttihatçı Fırkayı ve kendi Türkiye İştirakiyun Teşkilatı merkez heyetini atıyor. Bunların içinde de bu eski partiden üç kişi var, dört kişi var. Dolayısıyla şimdi oradaki kurucu olan daha sonra dikkatsiz bir bakış açısıyla aa bu Türkiye Komünist Partisi'nde kurucusu oluyor. Yani mesela Salih Zeki. Salih Zeki'yi Mustafa Suphi e, şeyi aldığı için, Türkiye İştirakiyun Teşkilatı'nı aldığı için Türkiye Komünist Fırkası'nın kurucusu diye yazanlar oluyor. Buna Avagyan da dahil olmak üzere. Şimdi ben bu ikisinin arasındaki farkı ve bu kişilerin farkını koymaya çalıştım. Mesela çok enteresan ilişkiler var. Salih Zeki dediğiniz adam, o da Mektebi Mülkiye mezunu. Mustafa Suphi hukuk mektebinde okurken Salih Zeki onun evine giriyor çıkıyor. Çok yakın arkadaşlar. Böyle bir adamı e, Bakü'de Türkiye İştirakiyun Teşkilatı'nın merkez heyetini aldıktan on beş gün sonra atıyorlar. Ve doğrudan siyasi faaliyetleri dolayısıyla diyerek merkez heyetinden atıyorlar. Dolayısıyla bilmedikleri, yani Salih Zeki'nin Ermeni tehcirine, Ermeni kıyımına karıştığı sıradaki suçlarını bilmedikleri zaman Bolşeviklerin e, referansıyla almış olmalarına rağmen bunu merkez heyetinden çıkarıyorlar ve bence uzaklaştırıyorlar, Türkiye'ye yolluyorlar, şeye, Karabekir'e yolluyorlar. Bence Bakü'den uzaklaştırıyorlar. Salih Zeki ta parti kurulduktan sonra dönebilecektir ancak Bakü'ye. Şimdi dolayısıyla bu iki fırkanın arasındaki fark, bu kişiler incelenerek koyulduğu zaman bence artık Türkiye'li okurun kafasında bu Türk Komünist Fırkası ile Türkiye Komünist Fırkası arasındaki ilişkiler de, e, pardon, Türkiye İştirakiyun Teşkilatı'nın Türkiye Komünist Partisi'ne dönüşme sürecini de daha iyi algılayacaklar diye düşünüyorum. Yani yazarken ben öğrendim. Okurken de umarım e, okuyuculara kolay gelecektir.
O zaman hocam bir de resmi komünist fırkasında katarsak üç tane mi ediyor? Yani hafi olanlar, gizli olanlar ve Türkiye Komünist Fırkaları, bir de e, Ankara'da olanlar, onu da dahil edersek üç tane komünist fırkası mı ediyor? <laughs>
Şimdi, e, benim işte İştiraküncular, Komünistler ve Paşa Hazretleri adlı kitabımda yazdığım gibi Ankara'da bir tane Türkiye Komünist Bolşevik Fırkası var.
Evet,
Şimdi Ekim ayı, bu yazın kuruluyor Haziran'da.
evet, evet.
Ekim ayında Mustafa Kemal Türkiye Komünist, Türkiye Komünist Fırkası'nı kuruyor. Biz onu resmi fırka diye anarız. Şey, hafi fırka T K P'dir.
Evet, evet.
Yani bu durumda, e, beş tane komünist isimli parti var.
Evet. Evet.
Anadolu'da üç tane, e, üç aslında altı da diyebiliriz. Türk Komünist Fırkası, Türkiye İştirakün Teşkilatı, Türkiye Komünist Fırkası. Yani Türkiye İştirakün Te- Teşkilatı kongre yaparak Türkiye Komünist Partisi olur.
Hocam e, şeyden de bahsediyorsunuz. E, terminoloji sorunundan bahsediyorsunuz. E, ben işte e, Nevşirvan'ın nasıl yazıldığına şey yapmayacağım ama iştirakün kelimesi üstü çok duruyorsunuz. E, bu terminoloji sorununu da biraz da e, e, size soracağım. E, neden böyle bir başlık açtınız? Ama e, ben e, e, izninizle hemen önceden aklıma gelen bir şeyi e, sizin e, kitabını okurken aklıma gelmişti. E, ben de tabii Kerim Sadi Cerrahlar'dan okudum. E, onun Türkiye Sosyalizmi Katkı kitabında okumuştum. E, İbret dergisinde yanılmıyorsam, Namık Kemal'in çıkardığı İbret dergisinde e, Reşit Bey'in, Raşit Bey'in unuttum şimdi, e, Deveranı Belediye komünarlarla ilgili yazdığı bir yazı vardı. Orada e, komünarların komünist zannedilmesini e, çok ciddi araya alıyor e, uzun yazısında. E, Kerim Sadi Cerrah'la o yazıyı da.
bin sekiz yüz yetmiş bir Komününü diyorsunuz değil mi? bin sekiz yüz yetmiş bir Komünü.
Evet, evet. Evet hocam. Evet, evet. E, diyor ki ya diyor bunlar Fransızca bile bilmiyorlar diyor. Komünarı diyor komünist zannediyorlar diyor. Halbuki diyor komünist demek diyor iştiraki emval ve iyaldir diyor. Hoş tabii orada o e, e, komünardan olarak komünisti bir fikri fasıt olarak, bir kötü fikir <laughs> olarak falan şey yapıyor ama aklıma o geldi. E, şey, sizinle de siz zaten biliyorsunuz okuyucularla da paylaşayım isterim. Sizin de vurguladığınız gibi e, komünist düşüncesi iştirak düşüncesiyle iç içe. Yani bin sekiz yüz yetmişlerde bunu bilmeyen de dalga geçiyorlar. Yani işte e, İbret Gazetesi'nde olduğu gibi. Ya diyor Fransızca biliyorum diye geçiniyor diyor. Adam komünal komünist aynı şey zannediyor diyor. Bu Fransızca bilmeyen adam diyor. Halbuki komünist dediğin diyor iştiraktır diyor. İştiraki enval malların ve ailenin paylaşımında e, şeydir diyor. Komünarsa diyor taraftarı belediyedir diyor. Aklıma geldi. E, sizin vesilenizle ben okuyucularla da paylaşayım.
Bakın,
Nedir bu terminoloji sorunu hocam? E, e, o dönem.
İştiraki emvali e, Şeyh Servet de kullanacaktır. Yani komünizm nedir diye anlattığında iştiraki emvali e, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde Şeyh Servet de komünizmi öyle anlatacaktır. Şimdi bakın, ben anlatmaya çalıştım ama kendim bile yeteri kadar anlatamadığım diye düşünüyorum. Müslüman komünistlerde şu konunun altını biraz daha çizmek gerekiyordu galiba. Şimdi düşünün, bir yanda Moskova, Petersburg kaynaklı, merkezli ve hepsi dünya görmüş, İsviçreler, Fransalar, Almanyalar görmüş bir Bolşevik Parti Merkez Komitesi, bir Menşevikleri düşünün, Rusları düşünün, onların sanayileşme düzeyini düşünün, onların Marx'la düşüp kalkmalarını düşünün, Lenin gibi bir teorisyen çıkarmış bir parti düşünün. Bir de bu tarafta büyük çoğunluğu hala göçebe, at sırtında koyun yetiştiren, proletaryayla, kapitalizmle, komünizmle, sanayiyle zerre kadar alakası olmayan yirmi milyonluk bir Müslüman e, topluluklar bütünü düşünün. Zaten bunlar kendi içlerinde Tatar, Başkurt, işte Azeri, e, Kırım Tatarı falan gibi, Çerkes, Çerkesler, Onboy falan. Bunları düşünün. Şimdi bunları nasıl anlatacaklar diye bunlar kendilerini parçalıyorlar. Özellikle e, Molla Nur Vahidov, Sultan Galiyev ve tabii ki Mustafa Suphi. Ve mesela şey der, ağzından ateş fışkıran canavarları yok edeceğiz. Bizi aç bırakan, hani kapitalizmi tarif edecek, nasıl tarif edecek? Emperyalizmi tarif edecek, nasıl tarif edecek? Sınıf kardeşliğini tarif edecek, nasıl tarif edecek? İşte burada özellikle Taşkent'te İştirakiyun diye bir dergi çıkarıyorlar. E, komünizm diyemediği için İştirakiyun diyor.
Evet.
Ve Taşkent biliyorsunuz Kazan, Orenburg, Ufa falan Mustafa Suphi'nin Moskova'dan sonra en çok düşüp kalktığı yer. Zaten ben mesela bu çalışmayı yaparken Mustafa Suphi'yi tam bir e, Rusya'daki Çarlık Rusyası'nın ezilen ulus kategorisindeki halklarla birlikte siyaset yapan ve Bolşevik olan bir adam olarak gördüm daha net. Tatarlarla, Başkurtlarla düşüyor, sonra Türkmenistan'da çok uzun e, süre çalışıyor. Dolayısıyla o dili, iştirakiyunu e, Bakü'ye taşıyor. E şimdi aynı şeyi Türkiye'de görüyoruz. E, Türkiye Bolşevik, e, Türkiye Komünist Bolşevik fırkasını kuranlar e, meclisten gelen milletvekilleriyle birlikte legal bir Komünist Partisi kurmaya kalktıklarında kesinlikle itiraz ediyor Şeyh Servet falan, ne komünisti, ve Türk Halk İştirakiyun Fırkası oluyor Anadolu'nun göbeğinde. Dolayısıyla iştirakiyun sizin anlattığınız gibi imece gibi, yani hep birlikte iştirak edeceğiz, e, üreteceğiz ve paylaşacağız anlamında kullanıyor.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi biz bunu e, Ne diyeyim? Yeni yeni, ben bile yeni yeni çözüyorum, e, diyeyim. Bilmiyorum yeterli oldu mu?
E, tabii yeterli olur mu? Hocam sizin de sohbete doyum olmuyor. E, biz yüz yirmi beşinci programın yavaş yavaş sonuna geldik ama e, bir dahaki haftada, e, bir dahaki programımızda da e, sizinle birlikte aynı kitap üzerine sohbet etmeye devam edelim. E, bu haftalık e, burada sona erdirelim programımızı. Bir dahaki haftaya yine Emel Hoca ile birlikte Hakiki Komünist sorusunu sormaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyoruz. E, görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.